Bu görmüş olduğumuz ağaç işte Mart sonunda, Nisan başında dikilen bir ağaç. Yaklaşık 2,5-3 aydır. Burada da bir damızlık bahçesi. Bunun yaklaşık 70 santim üzerinden kesilmiş. Bu yıl yaprağını döktüğünde bir yaşını dolduracak. Şu an her ne kadar 3 aylık olsa da tabii bunun üzerinde yan tarafından birkaç tane dal çıkmış görüyorsunuz. Biz bu dalları güneş yanığı yakmasın diye bıraktık. Fakat üstünü daha hızlı büyütmemiz için şunların ucunu ya böyle kıvırmamız gerekiyor şöyle, ya da şöyle gördüğünüz üzere kesmeniz gerekiyor uçlarını ve bunların büyümesini durdurmuş oluyoruz. Yukarıya doğru büyümeyi sağlıyoruz. Buradaki hedefimiz şu bizim ilk yılda, dikildiği yılda şu kırmızılık kaybolmayacak. İşte burada çiftçilerimiz şurayı görüyor. Pembe ve kırmızılık var. Bu pembe ve kırmızılık bunun büyüdüğünü, vejetatif gelişiminin devam ettiğini gösteriyor. Çünkü eğer siz bu kırmızılığı kaybederseniz, yeşile döndürüp de üstünde bir tomurcuk var, meyve tomurcuğu oluşturursanız ilk yıl bir daha patlatamazsınız ve patlatsanız da bir ay gibi zaman geçer, daha fazla da zaman geçebilir. Bu sefer kışa odunlaşmadan girer, yani o yılı kaybetmiş oluruz. En fazla vejetatif süresi uzun olan meyve türlerindendir ceviz çeşidi. Yani 6 ay süreyle yapraklı kalır ve gelişime devam eder. Yani bu ceviz çeşidine göre değişmeyle birlikte 4. ayda ve 3. ayda uyanan çeşitler var. Ama 9. ve 10. ayda hasat olurlar. Ortalama 6 ay kadar bunun uyanıp meyvesini olmasına kadar çok uzun bir zaman gerekir. Bunun için de bunu 6 ay boyunca geliştirmemiz gerekir bu ağacı. 6 ay geliştiremediğimizde, 3 ay geliştirdiğimizde aslında 1 yaşında değil yarım yaşında olmuş olur bu ceviz. Böyle hesap edeceğiz. Şu kırmızılık da 8. ayın sonuna kadar devam etmeleri gerekir. Ondan sonra bu kırmızılık durması gerekir. Eğer bu kırmızılık 9. aylarda da 10. aylarda da devam ediyorsa sonbahar soğuklarına, erken soğuklarına yakalanır. Bunu da sizlere izah edeceğiz. Yakalanmaması için neler yapmak gerekir. Tabii bunlar uzun yıllar çalışmaların sonucunda biz dünya ne yapıyor, Amerika ne yapıyor, Şili ne yapıyor, efendim Avrupa ne yapıyor, hepsini geziyoruz, bakıyoruz. Oradan almış olduğumuz onların 100-200 yıllık bilgi birikimlerini hızlı bir şekilde buradan alarak onlardan sizlere aktarıyoruz ki çok da fazla hata yapmayalım. İşte şu anda aşağı yukarı 70 santim, 60 santim büyümüş. Tabii bu daha büyür. Yani yaklaşık 2 metre olur. Bu 3 metre de olabilir. Fakat biz genelde ülkemizde ilk yılda 2-3 metre yapamıyoruz. Bu zor iş. Bu biraz sulama, gübreleme, dikim, toprak işleme gibi bir sürü kültürel işlemlerle alakalı bir olay. Biz 30-40 santim, 50 santim de olsa ilk yıl odunlaştırabiliyor isek o bize yeterli. 2 yıl daha, ikinci sene bunu 3 metre çok rahat 4 metre yapabiliriz. Ama Amerika'da, Şili'de, Avrupa'nın tamamında ilk yılda bu en az 3 metre yapıyorlar. Ve hemen ilk yılın sonunda da yaprağını döktükten sonra üstünü vuruyorlar. Yani onların 4 yaşı, bizim 4 yaşında verime yatırmış olduğumuz bahçeyi onlar 3 yaşında yatırıyorlar. Bizden bir yıl kadar öndeler. Bu da dediğim gibi ceviz kültürleri çok eski olduğundan dolayı biz de bunları işte öğrendik. Neler yapıyorlar, nasıl yapıyorlar sizlere aktaracağız. Ama ilk yıl dediğim gibi şu an için en azından bir geçiş dönemindeyiz. Çiftçilerimiz illa 2-3 metre, 4 metre yapacağım diye uğraşmasınlar. Çünkü yanlış uygulamalardan dolayı sonbahar soğuklarına da yakalatabilirler. Erken uyutmaları gerekir. Zamanla ilk yaşında da biz 2-3 metre hatta 4 metre yapmayı öğreneceğiz. Ama 60-70 santimde olsa ilk yıl ağacı sağlıklı eğer büyütebildiysek yeter. İkinci sene biz 3 metre çok rahat yapabiliriz. Tabii biz bu bahçeyi dikmeden önce kepçeyle ilk baştan birebir çukurlarla açtırdık, patlattırıyoruz ki toprağın geçirimsiz bir yapısı var ve hiperlen 1 metre ve daha fazla hiperlenle patlatma çekiyoruz dibine. Ondan sonra diktiğimizde kuyuya azot, fosfor, potas içeren genelde 3-15, çinkolu 3-15 gübresi koyuyoruz 300 gram civarında. Köklere tam değirmiyoruz. Kökün bir 5-6 santim altına eriyoruz. İlk baştan azota, fosfor, potasyuma değirmiyoruz. Zaten bir ay içinde hemen onları buluyor. Yanına genelde organik madde miktarını arttırmak için ve toprak yapısını çözmek için de humik asit, leonardit kaynaklı çukuruna koyuyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken can suyunu veriyoruz. Bu açık köklü bir fidan olduğu için biz bunu 3. ayda uyur dönemde diktik. Tüplü fidanda da aynı, birebir değişen bir şey yok. Onları da yazın aynı işlemleri yaparak dikebilirsiniz. Fakat kesinlikle çiftçilerimiz damlama sulamayı iki tane yapmaları gerekir. Böyle görmüş olduğunuz gibi sağından da ve solundan. Çünkü nem neredeyse kök oraya göre hareket eder. Sonuç itibariyle tek bir tane yapıp da kökün dibine su verirseniz kök çürümesi yapabilir. Fitofteraya yakalandırabilirsiniz ve o bölgede bir yoğunlaşma olur kökte. Dışarıya doğru açılım yapamaz. Ama şöyle 40 santim civarında, 30-40 santim civarında bunu sağına ve soluna açıyorsunuz. Bak bir karıştan fazla. Ağaç büyüdükçe ikinci yaşında bu 50 santime, 60 santime yavaş yavaş çekiyoruz ki bu bölgelerde de kök oluşsun. Bundan sonra sulamaya ve gübrelemeye dikkat edeceğiz. İkinci yaşındaki buradan birinci yaşındaki ağacımız bu. Eğer şu yapraklar yoksa veyahut da yapraklar olsa dahi çiftçilerimiz bunları sıcaklar çok bastırdıysa eğer plastik boyayla 1 litre plastik boyanın içine 1 litre su karıştırarak şu gövdeyi boyarsalar güneş yanığından korur. Yaprak döktükten sonra yine boyarsalar da soğuklardan yaklaşık 5 derece kadar avantajları olur. Şimdi 2 yaşındaki bir ağacın yanına geçelim.